Ramon resim yapmayı çok seviyordu. Ne zaman nerede olursa olsun her şeyin resmini yapardı. Bir gün Ramon vazodaki çiçeklerin resmini yaparken abi Leon geldi. Çizdiklerine bakıp kahkahalarla gülerek bu nedir diye sordu. Ramon cevap bile vermedi. Resim kağıdını buruşturup odanın diğer köşesine fırlattı. Leon'un kahkahası Ramon'un kulaklarında çınlıyordu. Güzel resim çizmeye çalışıyor ama beceremiyordu. Aradan aylar geçti. Ramon çizdiği yüzlerce resmi buruşturup attı ve sonunda kalemi elinden bırakıp "Bitti." dedi. Kız kardeşi Marisol ona bakıyordu. "Ramon, ne istiyorsun?" diye tersledi. "Çizdiğin resimlere bakıyordum." dedi kız kardeşi. Ramon, artık çizmiyorum. Çekil başımdan." diye yine tersledi. Marisol, yerdeki buruşuk kağıtları topladı ve hızla uzaklaştı. "Hey, onları bana getir!" diye bağırdı arkasından. Ramon, koridorda onu kovaladı ve peşinden odasına girdi. Tam bağırmak üzereyken sustu. Şaşkınlık içinde odanın duvarlarındaki buruşturulmuş kağıtlardan oluşan resim sergisini gördü. Marisol bir resmi işaret ederek ''Bu en sevdiklerimden biri'' dedi. Ramon vazodaki çiçekleri çizmek istemiştim ama beceremedim. Marisol heyecanlı bir şekilde ''Evet vazoymuş gibi'' dedi. ''Vazoymuş gibi mi?'' Ramon resme daha yakından baktı. Sonra Marisol'ün duvarlara astığı resimleri dikkatlice inceledi. Artık onları farklı bir gözle görüyordu. Evet, suymuş gibi görünüyorlar dedi. Ramon üstünden bir yükün kalktığını hissetti. İçi enerjiyle dolmuştu. Daha önce düşündüğünün tersine yeni fikirler sel gibi akmaya başladı. Artık aklına gelenleri hissettiği gibi özgürce çiziyordu. Ramon çevresindeki dünyayı tekrar çizmeye başladı. Mış gibi resimleri çizdikçe kendini iyi hissediyordu. Günlüğünü çeşitli resimlerle doldurdu. Ağaçmış gibi, evmiş gibi, tekneymiş gibi, öğleden sonraymış gibi, balıkmış gibi, güneşmiş gibi. Mış gibi hissederek her şeyi çizebileceğini fark etti. Barışmış gibi, şaşkınmış gibi, heyecanlıymış gibi. Mış gibi resimlerden esinlenerek, mış gibi şiirler yazmaya başladı. Yazdıklarının şiir olup olmadığından emin değildi. Ama şiirmiş gibiydiler. Bir ilk bahar sabahı, Ramon kendini çok iyi hissetti. Bu mış gibi resimlerin, hatta mış gibi kelimelerin bile betimleyemeyeceği bir duyguydu. Bu duyguyu betimlemeye çalışmaktansa uzanıp tadını çıkarmaya karar verdi. Ve bundan böyle Ramon mış gibi yaşamaya devam etti.